Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videoda iki tane kız arkadaşım duo girecek ve onların maçını izleyeceğim. Bronz Elo'da mükemmel ötesi bir oyun. Koçluk umsu çok fazla karışmak istemediğimden çok yorum yapmadım. Kendilerine güzel mi oyun değil mi buna siz karar verirsiniz. O zaman videoyu beklemeden geçelim. Siz de bu arada like atın. Abone değilseniz, yeni geldiyseniz abone olun. Haydi iyi seyirler.
Kalmış öyle yani. Silmeyi unutmuşum. Otomatik çıktı öyle yani.
Şaka yapıyorum ya. Sponsorumuz Senpai ve güzel bir uygulama arkadaşlar, siz de indirebilirsiniz. Evet.
Aynen. Ben, ben de kullanıyorum.
Eylül. Ee, Eylül.
Evet.
Ben oğlum burada ne oluyor?
Bir dakika, Eylül mü Eylüller mi? Hoş geldin.
Eylüller.
Eylüller.
<laughs> Nasıl ya?
Valla ikimizin adı Eylül.
Ne oluyor?
İkiniz de aynı anda konuşuyorsunuz sanırım. Selam öncelikle yeni Eylül. Sana nasıl hitap edeyim?
Merhaba.
Merhabalar.
Ya benim aslında iki ismim var. Karışmaması için İrem diyebilirsin ama yani Eylül'ü kullanıyorum.
Bence Eylül güzel, güzel.
Ee, biz Umut'la şöyle hallettik.
Eylül iyi.
Ee, Umut bana her zamanki gibi Eylül diyecek. Eylül'e de Eylül diyeceğiz.
Şimdi ben e, Bron...
Eylül.
Ya, e, Eylül senin ligin de hani oyuna girdiniz, o yüzden soruyorum.
Benim mi?
Ben hangimizin?
Ha.
<laughs> Ha Eylül tamam tamam
Hayır, diye, kendin dedin ya Eylül diye. Aynen.
Tamam.
tamam.
Tamam, pardon.
<laughs> Ya ben gümüş dördüm ama <laughs> bronz bire düştüm yine.
Aga be.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bronze gameplay gördüğünüz gibi A D Kerim çarp almış.
Bu ne?
Eylül ne oynuyor oyunda?
Kale.
Güzel. Mid lane Kayle, Bronze bir to Silver dört. Ee, kişisel tercihim. Ben bu arada ister misin size koçluk tarzında böyle bir şey yapayım? Eylüller.
Yani tamamen sen bilirsin.
Hani koçluktan kastım yani koçluk değil yani izleyeceğim ve yorumlayacağım. Hani koçluk değil, yanlış anlamayın. Yani tamamen oyun.
Tamam.
Şimdi öncelikle oyunu sesli oynamak çok önemli bence. Nasıl? Oyunda sesleri duyup da rakibin yaptıklarını ve attığı yetenekleri falan duyabilirsin. Kayle pek güzel bir tercih olmayabilir hani düşük elo'dan çıkmak için. Aklında olsun İrem.
Hı.
Ya, ya yok canım, belki iyi oynadığım bir şampiyondur da hani geç.
Ama maç geçmişi full zafer.
Ben lafımı geri alıyorum, sadece izleyeceğim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Şu an iki tane Eylül'ün e, oyununu izliyoruz arkadaşlar.
Ping'den minyon kaçırıyorum sürekli. Yeter artık.
Güzel. Canım biraz dikkat et. Biri flash atmasın, var mı bilmiyorum. Sıkıntı yok. Anla ki.
Şu an, şu an chat'in random attığına adımın Eylül olduğu kadar eminim.
Hiç moral bo- Hayır. Benim chat seni seviyor Eylül ve yaptığın bu yanlış hareket... Pardon.
Rakibin iyi oynaması üzerine e, öldüğünüz için bizim tarafımızda herhangi bir tepki yok chatte. Yani chatte bir tepki yok şu anda. Rahat ol yani. Bence burada gelişmeye odaklı oynayalım. Hani istersen daha fazla konuşabilirim. Hani şöyle yap böyle yap dikkat et diye de çok sık boğaz konuşmak istemiyor musun?
Yo yo, istediğini diyebilirsin.
Vahit bence Eylül'ü geriyor ya. Eylül o yüzden öyle.
Yo.
Bana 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 niye bana nasıl pat Gücü?
Ee,
İstanbul'a geldin değiştin ha.
çok yorgunum ya.
<chuckles>
İnanılmaz yorgunum.
Evet, güzel yerde duruyorsun bence şu anda.
Hadi gel.
Q'nu atmaman bile adamlara baskı oluşturur Eylül. Mesela Q'nu olmayınca adamlar üstüne koşacak. O yüzden dikkat et.
Biliyorum biliyorum.
Sende sıkıntı yok ama A D Carry'nin çarp girmiş.
Aynen öyle.
Sen yaptın bu sporu. Minyon üzerinden Q attın ona. Şimdi kapat o bilgisayarı. Attım. Flash, flash. Ah güzel. Güzel güzel kaçtı. Helal. <laughs> Kapattım.
Çok korkuyorum. <chuckles>
<laughs> Eylül. Face check atma Eylül. <laughs> Ya Eylül.
Ya kesinlikle
Ya çimene ama face check atılmaz ya.
Ya çok korktum.
kesinlikle Vahit güldüğü için oldu.
Hayır hayır benim hatam. Benim hatam. Ben ben demedim o çalıya girmemelisin diye demem lazımdı.
Evet.
Ya Eylül bak bizim chat iyi bir chat ve hani seni Heh.
Hayır hayır.
Sana mı sövüyor Jin?
Hayır hayır. E, oy, evet.
Ne diyor?
Lux A Q ya yazmış.
Five minutes later.
Ya sen onu dinleme, çarpı var onun, boş ver. Sen kendine odaklan. Minyonları çalsana ya. Evet. Aynen.
Alıyorum ya.
Al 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 al. Heh. Bak şimdi bu saatten sonra sana bak diklendim.
Kanka cukkala cukkala.
O bende kaldı.
Bronz ikide nasıl win alır onu göstereceğim. İyice beni takip et. Şimdi Eylül öncelikle Dragon'u çal.
Ha. Her zaman.
Yaptın sporu ama sete Aha. Orada bir skor çıkardın sen. Bu arada çalıyordun. Güzel W. Geri, biraz geride kal. Hiçbir şeyin yok. Düz vuruş atabilirsin sete ama. Q at. Kaçarak. Aynen. Şuna bir tane vursun be.
Ya ama ben ne yapabilirim ki burada?
Sana kızmadım Eylül.
Yok ben şey sinirleniyorum.
Tamam. E, öncelikle eşya satın alalım. Bir tane ayakkabı, bir tane A P.
Evet.
Ve dümdüz mid'e gidiyorsun. Bırak botu.
Mide mi?
Aynen. Ne yapacaksın? Aşağıda hiçbir şey yok ki. Top lane'e git, Yasuo'yu falan kesmeye çalış. Vallahi bak hiçbir şey yok. Aşağıda öleceksiniz sadece. Koridoruna yürü. Sonra boş ver. Yo yo kendi koridoruna yürü. Yani normalde support kara ama oradan yürürsen ölebilirsin. İstersen arkadan dolaş ya da dikkatli yürü. Şimdi support oynarken öldükten sonra ilk önce bir mid'e bakmalısın. Neden dersen Yani totem atarsın, olası bir savaş çıkar, anladın mı? Güzel olur yani. Sen arkadan dolan dediğim gibi.
Tamam. Bu arada fark ettiysen kilitsiz ekranda oynamaya çalışıyorum.
Hedef Master. Hı hı.
Ama çok zorlanıyorum bu konuda.
Bence kitle oynayabilirsin. Kendini çok yorma. Yanlışlıkla adamların içine giriyordun. O yüzden dedim. İrem, Discord fotoğrafını beğendim.
Kanka.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Ben inanmadım biliyor musun ilk kız olduğuna, Discord fotoğrafı böyle oldu.
İnanmıyorum.
Yani bence güzel bir duo bulduğunu düşünüyorum. Yani sen gelmeden önce full zafer alıyormuş.
Değil mi bence?
Bakalım şimdi ne yapacak. Aldın orada bir skor ya. Of. Düz vuruşlar. Çok güzel. Çal onu. Ah be. Olsun, güzel.
Yetmiyor ki. Hasarım yetmiyor.
Hiç sıkıntı yok. Kara satında üç yük var. Onu kes. Kes, korkma ondan. Tamam tamam, boş ver. Çal çalıdan yürüsene. Kendini göstermeden. Belki belki sana free kill verir.
Dur dur.
Hımm.
O artık yok.
Arkadaşlar şu an Bronz iki Elo'da bir maç izliyor.
Aha!
Helal olsun. Sen süper bir supportsun. Ee, W a, koridoru ittir.
Vallahi yanlışlıkla.
Koridoru ittir base atmadan. Base atma yani, çünkü eğer burayı itmezsen Jhin doğduktan sonra buraya geldiğinde, bu arada minyonları alsan iyi olabilir. Ha, olur demiyorum.
<laughs> Tamam alacağım.
Olabilir yani. Ee,
Bunu kanon kaçıran Vahit mi söylüyor sürekli?
Aa.
yani şimdi
Nasıl yani?
Eyvah.
Eee, manam yok.
Yasuo da gidiyor.
sağdan gitsen daha art <laughs> Nasıl?
Oy. <laughs>
Bir Q attın ve kaçtın. Sen süpersin. Hiçbir şey demiyorum sana. Mükemmel bir oyuncusun.
Dodge.
Ee, şimdi şöyle.
Bir anda kandırdık.
O minyonları itmen önemli. Hedef Master şu an Bronz iki. E, L P gain on beş. Maç başı on beş L P kazanıyoruz.
<laughs>
Kaç senede?
Yani
Ya Bediran moralimi bozma.
harbi moralini bozmasana Bediran. Gerçekten bir heveslenmiş kız. Ya Bediran sus.
Hayır, bir şey demedim. Tamam sustum ya.
Kızın moralini bozdun. Burada oyun oynuyor ya. E, şimdi kitli kamera oynarken aşağı tarafta oynamak daha iyi diyebiliyorum. Yukarısını daha çok görebiliyorum. Şimdi çal çalılara bir şeyler at ama ya.
Çok korktum.
Totemin var üç tane, atsana bir tane falan. Lazım olur ha.
Şuraya atayım.
Ha şimdi biraz dürt koridorda. Güzel e.
Ne? Pardon. Ben bazen çok fazla tepki veriyorum.
E at minyonları isterse altı ol, öyle base at. Ama ölme. Bak sana bir taktik veriyorum. Bak sola gir. Soldaki çalıya. Oradan Q atacaksın. Heh, gir oraya en ucuna.
Ha, şuradan değil mi?
Aynen. Yaptım bunu. Kamerayı kit, kilitten çıkar, bekle. Sadece bekle. Bekle bekle bekle. Sakin ol. Biraz daha sakin. Hiç sıkıntı yok. Tamam şimdi B tuşuna bas. Atabilirsin oraya istersen. Yalnız E atmazsan tut.
Boş ver. Orada değiller mi?
Ultiyle çaldın.
Ah be, çok iyi deneme. Var mı orada bir kill Eylül? Çok güzel.
Akali geliyor.
Flash yok setin. Flash yok. Üstüne bir anda atlayamaz. Rahat ol. Bir tane daha. Hadi o kill'i sen al Eylül. Hadi Eylül. Tamam olsun, güzel. Bravo bravo.
Aa!
Flash. Flash.
Heh. Aldım kile.
Tamam, orada bir kill daha var Miss Fortune ama çok dikkat et. Baba baba geliyor. Soldan geliyor Miss Fortune. Dikkat et, E'ye ölürsün. Çal Tam gelme base. Bravo.
Aldık.
Ben bir şey derken niye ekranı çevirmeden ekrana bakıyorsun? Bak sağa sola geliyor mu diye Eylül.
Ödüm koptu birden öyle.
Ya mid farming simulator oldu ama yani biraz
Eylül'cüm e, taba basar mısın?
Tabii.
Farming Simulator.
ben farm yapamıyorum. <chuckles> Çünkü pingim var.
Olur öyle. Çalılardan bir Q tuttursam pat ölecek bir anda Miss Fortune. Aynen. Diğer çalıya geç ama sete dikkat et. Ne yapıyor lan bu manyak işin?
<laughs>
Sen bekle ama çıkma. Yak. Neyse boş ver, ittir. Tam ittir.
Biliyorlar ya bu işi.
Sen yaptın o sporu. Ulti atma. Kalkandan sonra atacaksın. Flash'ım var. Çok güzel flash. E, Miss Fortune'a kaçmaya devam et. Sadece kaç. Ultiyle çal onu. Aa! Çalacaktın.
Boş ver ya, alsın da bana yeter şu an.
Helal olsun sana. Koca yürekli Eylül. Bravo. Oy spam yok mu chat? Harbiden güzeldi burası.
Ben ultime hiç acımıyorum bu arada. Karasat girdiğim için çabuk geliyor o yüzden.
Karasat girdiğin için ultin çabuk geliyor. Ya iyi.
Şeyden. Karasat'tan dolayı değil yani. Ne vardı ya ulti.
Ulti şapkasını diyorsun. Aynen.
Ha, aynen öyle.
Totemli git ama bak. Oraya face check atacaksın totem.
Bana kaç, bana kaç.
Ulti atarsan onu alırsın diye düşünüyorum. Ulti atmaktan çekinmiyorum diye az önce sen dedin. Aynen.
Hayır ama gerek yok ki.
Okey, Yasuo falan var orada. Sen boş ver bot lane'i. O Yasuo'ya sniper ultisi bekliyorum senden. Neyse.
Atarım.
Belki Q set gelecek önüne, dikkat et. Akali var, set var. Ama kendini gösterme. Çok güzel. Görem.
Ah, ulti basamadım.
Çık istersen. Ee, ulti lazım Yasuo'ya belki. Güzel olabilir.
Ah ya.
N T. Hadi. Ah be. Okey. Mavi buff olur. Ulti.
Attım ultimi.
Yo yo İrem'e dedim.
Ya, burada Bully
Sen onu al. Mavi al. Mavi al. N T, N T, N T.
ya.
Ya bence buralarda öyle gezmemelisin. Sen bence çık, yoksa bilgisayarı kapattıracaklar sana. Eylül. Eylül neredesin? Eylül ne yapıyorsun Eylül? Yani orada kule yok.
Eğleniyorum.
<laughs> Ben, bence <laughs> belki Eylül kule yok Eylül.
<laughs> Ya sıçra falan atıyor bu benim kafama.
Bence kaçtın. Keseceksin onu. Full kaç. Full kaç. Full kaç.
Aa.
Ateş top. <chuckles> Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
N T. Sen öldün.
Ya. <chuckles> Bu maç çok kötü benim için.
Tutturdun. Ya herkes kötü maç geçiriyor. Bazen ben de kötü maç geçiriyorum İrem. Sıkıntı yok yani. Eylül cooldown'ları çok düşük. At o yetenekleri at. Aynen. Helal. Eylül oynadım boyunu taşıyacaksın biliyor musun? Güzel e.
Aa, ama bu E ile <laughs> biraz zor gibi.
Helal, aldın onu. Sen süpersin.
Uy, bin gold mu?
Bin gold.
Kadere bak, koçluk var, koçluk var.
Bin gold. Q'ların sürekli geliyor. Ayakkabı çok güzel bu arada. Flash atar. Aa, biraz erken flash oldu. Olsun. Güzel.
Ya.
Ee, bir sonraki sefere aynı hatayı yapmamak için genelde V sana ulti atarsa havaya zıplattıktan sonra flash atıp kaçmayı denersin. Darius'a bak bir. Darius'a bakmadan Darius'a koşuyorsun. Nereye? Eylül. Eylül. <coughs> Eylül. Helal. E.
<laughs> Tamam.
Bak bu problem işte. Kitle ekran problemi.
Tamam bak.
Senlik bir şey yok.
Tamam.
Kitle ekran alışmışsın diye oynayamıyorsun. Öldün. Aa, güzel.
Hayır ölmedim.
Peki ölmedin.
Ya. Ama bu çok vuruyor ya. Ya Yasuo'lardan nefret ediyorum. Yasuo oynayan kim varsa.
<laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika.
Yasuo keşke benim
Bir dakika. Chat'te şu an yayındayız.
Yok ya bir daha oynamasın diyecek.
Eylül Eylül.
Yok bir daha oynamasın.
Ha ha. Ya bence senlik bir şey yok ya harbi. Daha iyi oynayabilirsin de.
Hayır hayır ben ben bu oyunda kötü oynadım.
Hayır, Akali ve Yasuo karşı takım da çok iyi oynuyor ama Eylül.
Sen
Bence Tryndamere'e bir yardım etmeye çalış ama sonra kaç. Sen bakmadan Tryndamere'e nasıl gidebiliyorsun? Ben onu çok merak ediyorum ya. Ya adamı görmeden adama nasıl koşabiliyorsun? <laughs> Vallahi meraktan soruyorum.
Hayır ben haritaya bakıyorum devamlı.
Özür dilerim, biraz yükseldim. Pardon.
Ben bakıyorum haritaya.
Bediran çok mu komik? Neye gülüyorsun Bediran?
<laughs> Şu Eylül'ün avukatı.
Pardon,
Özür dileriz.
Bir de bir şey diyeceğim.
pardon.
Şişi de arkamda yatıyor bu arada.
Ha.
<laughs>
Şey mi, çift ses mi geldi o yüzden mi?
<laughs> İnanılmaz.
Hayır.
Eylül güzel bir Q'ya sende orası. Yap sporunu ya.
Lan!
Bak ya.
Tamam, çok da güzel değildi.
Ben uyuyorum.
Flash'im var. Güzel. Totem at oraya.
Double
Kaç. Heh. Devam et. Q muyu bir şeyler. Ölme ama.
Abi yukarıyı göremiyor ki ne Q'su?
Helal. Helal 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 helal.
Nice.
Ya genelde çalılara girerken totem at.
Umut.
Güzel.
Bir şey soracağım.
Ha.
Hiç sıkıntı yok.
Umut ne diyor?
beş saniye geliyor ulti.
Umut?
Geri kaç, geri kaç. Helal. Ulti ulti. Ah be, çal diye diyorum. Neyse güzel. Hiç sıkıntı yok. Bence süper gidiyor oyun. Kazanabilirsiniz. Çok ciddiyim. Şu an ben tryhard moda ben bağladım yani. Ee, bak senin bir yerde pusup birine tek atman lazım. Onun için de kitle ekrandan çıkman lazım ara ara. Aynen. Heh. Nerede olduğunu unutma. Ko- yürü azıcık. Kendini de gör ekranda. Heh, gördüm bak kendini. Sağ sağ sağ. Ultin var. Hemen atma. Şimdi.
Aa.
N T. Bence çok güzel kazanacaksınız.
Çalardım bu arada.
Heh. Kayle'ın şu an olduğu yere pembe at. Aa, dikkat et. Öldün. Flash'ın var. Eylül.
Of ya, çok kötü oynuyorum şu an ama.
Ya yok, senlik bir şey yok.
Çok geriliyorum.
Biliyorum bu arada, ben mesela yayındayız, seni izliyoruz. Ben baskı yapıyorum, sürekli konuşuyorum. Bu arada sıfır şaka söyleyeceğim bir şey. Gerildiğini ve o yüzden heyecanlanıp yan, istediğin, istediğin kadar iyi oynamadığını biliyorum. Bu arada ciddi bir konuştum.
Ne diyeceğim onu?
Onu kesin.
Hayır.
Flash'ım var. Güzel.
Ya.
Q'nu tam zamana at. At, süper. Helal. Bu oyunda yapacağın en güzel şeyi yaptırayım mı sana?
Yaptım.
Öncelikle önündeki minyonları bir temizle. Ormana gir, sol kırmızına doğru. Şimdi e, iki tuşuna bas klavyede. İki tuşu.
İki mi?
Aynen, ikiye bas.
<chuckles>
Helal. Güzel, bana rahatlama geldi. Base atıp Zhonya alalım. Bu kadar kişi için kazan bunu ya. Bu atman lazım birilerine, bak orada set falan var. Kalkanı kırdın, güzel. Sana acil kilitsiz öğretmem lazım. Yani şu anki oyunu kim izliyorsa arkadaşlar, kilitli ekran oynamamanız gerektiğini anlamışsınızdır. Hele ki Lux oynuyorken. Menzili yüksek bir şampiyonu küçük menzile sokuyorsunuz.
Para lazım.
Flash kaç vurdu acaba?
Aldın onu. Ultin geliyor.
Ya alamadım işte.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
<gasps> Zhonya basamadım.
Yo yo. Dert değil. Yasuo'ya Q atsan çok iyi olur Eylül.
<gasps> Hayır.
Kayle ulti atacak. Çok güzel bir Q tuttur Yasuo'ya. Çok güzel Kayle. Helal. Kayle çok güçlü durumda şu an zaten.
Çok korktum.
Bir Q'na bakar yani. Bravo. Çok güzel. Baron'u alıyor olabilirler bence. Uzak görüş alırsın daha sonra.
<unintelligible>
W.
Eyvah.
Kaç kaç.
Kalkanı yok ya. Alırsınız onu. W atsana. Flash at. Zhonya.
Oy.
Hmm, koruyucu meleği var. Unuttum onu.
<chuckles> Q. Güzel. Ee,
Lan ben ölüyorum. <chuckles>
çok güzel. Ee, çok güzel. otuz yedi dakika oldu bu arada. Bronze Elo'da maçlar genelde bu kadar uzun mu oluyor?
Ben bir, ben bir saat oyun oynadığımı hatırlıyorum.
Sadece üstten gelen minyonlara dikkat edin.
Şuraya totem attılar ama.
Bir Q'na bakıyor Eylül oyun, sana öyle diyeyim. Birilerini yakalarsan harbiden kazanacaksınız.
Bir dakika.
Zhonya.
Ya basamadım ya. Üf.
bir nokta on dört saniye içerisinde öldün. O yüzden basamaman normal. Yani kızların oy- oyunlarını izliyorum. Bronze Elo'da artı hem heyecan yapıyorlar oynarken hem şey, lütfen terbiyesizlik yapmayalım.
<gasps> Boss geldi, boss geldi. <laughs>
Yani herkes beklediğiniz kadar iyi oynayamayabiliyor.
Çok korkunç.
Yani ben dalga geçenler için söylüyorum. Ee, ben sizin elinizde sol elimle oyun taşıyorum Kassadin'le. Anladın mı? Sol elimle YouTube'da video var.
Lan!
Lütfen terbiyesizce konuşmayın. Aha. Kayle yaşarsa tutar burayı. Kayle'ın ultisi yok ama.
Benim Akali'yi tutmam lazım.
Yani ultin var Eylül ama Kayle da ölecek. Anla ki.
Ya
Ee,
Chat'te pingime bakarsınız, nedenini anlarsınız.
oynayamadım ki.
e, Zhonya'yı bir sonraki maç.
Hiç, hiç kullanmadım aynen.
Yok.
Ama n- kullanamadım ki yani.
Evet.
Anında öyle basacak zamanım yok.
Bir sonraki maç basarız.
Ben çok kötü oynadım.
Bak ciddi ciddi yorumlarımı merak ediyor musun ciddi?
Evet ediyorum da ben
Hı. Efendim.
neyse çok üzüldüm.
Ya niye üzülüyorsun Eylül? Yani olur.
Hayır çünkü ben Lux'ı normalde böyle oynamıyorum.
Eylül, Eylül, Eylüller chat'e bakar mısınız Eylüller? Sizler için kalpler geliyor.
Maç kaybetseler bile kırk dakika boyunca bin üç yüz kişiyi eğlendirdiler.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E Y L Ü L L E R kalp.
Uzun süre sonra ilk lose'umu aldım.
Maç kaybetseniz bile kırk dakika boyunca bizi eğlendirdiniz. Bunun için size sevgiler. Artı hani chat sizi seviyor ve Eylüller kalp spamı geldi. Hasar tablosuna da bakalım. Bence iyi.
Ya nefret ediyorum şu an.
E şimdi gerçek yorumlarımı duymak istiyor musun? Ona göre hani.
Trine'dan fazla vurmuşum ben ya.
Evet, o kötü oynadı biraz. Şöyle gerçek <laughs> gerçek yorum tamam, gerçek yorumumu yapacağım.
<laughs>
Birincisi ben burada olduğum için ve söylediğim için yaptığın hataları umarım farkına varmışsındır. Hani totem atmama, Zhonya basmama, ne bileyim çalıya giriyorsun, totem atmadan çalıya giriyorsun.
Hı hı.
Ya E yeteneğin var. E yeteneğini bassan o çalıya girmeden önce o E yeteneğini atsan çalının içinde biri var mı yok mu göreceksin zaten.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bak şu an kimse inanmayacak muhtemelen ama ben öyle oynuyorum zaten.
Anladın mı?
Yani bu dediğin hataların çoğunu yapmıyorum normalde.
Ha. Okey.
Şu maça bak mesela. Bak on sekiz dört oynamışım.
Wow.
Bir, kilitli ekranda oynadığın için oynadığın şampiyonun menzilinden, bak mesela senin Q'nu üç tane flash kadar atıyor Q'un. Ama sen bir tane flash mesafesi kadar görebiliyorsun. E göremediğin yere Q atamazsın. Çünkü Q'yu atarken yavaş yavaş gidiyor ya. Adam konum değiştiriyor oradan oraya.
Hı hı.
Atamıyorsun yani, görmen lazım. O yüzden kilitli ekrandan bir zaman sonra çıkmaya çalış. Onun dışında diğer hatalarını da oyun içerisinde anlamışsındır diye düşünüyorum. Yani bir sorun olursa söylersin. Eylüller, e, sizlere bu güzel oyunu bizlere sunduğunuz için teşekkür ederiz.
<chuckles>
Sonuçta vaktimizi geçirdik ve eğlendik. Ben eğlendim. E, biraz kanser oldum, biraz eğlendim. Gelişir.
<chuckles>
Master'da görüşürüz.
Ama gerçekten ciddi söylüyorum.
E,
İnsanların beni böyle tanıması LoL'de bir tık üzdü.
hı hı.
Ama bu algıyı kıracağım arkadaşlar.
Tamam. O zaman bunu da YouTube'a atalım e, istersen.
<chuckles>
Arkadaşlar e, YouTube'dan duydunuz. Bu algıyı Eylül kıracakmış.
<chuckles>
Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederiz. Çıkmadan abone olup beğenmeyi unutmayın.
<chuckles>
Görüşürüz.